Salim abi. Ben niye böyle telefon oynarken, su alırken dengemi kaybediyorum? Beceremiyorum ya. Düşecek mi?
Ama daha yaşın küçük. Öğreneceksin abi.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, hayırlı olsun. Kamerayı mı kullanıyorsun? Sevindim. Güle güle kullan kardeşim. Eyüp kardeşimden artık basıp gittiğiniz uzun yollarda güzel güzel kullanırsın kamerayı. Merhaba Salim Bey.
Merhaba.
Salim Bey.
Evet.
Yere yere. Maşallah maşallah.
Takıldı gidiyoruz. Bahtımın rüzgarı.